Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Edebiyat Karma Test 8'i çözeceğiz. Daha önceki videolarımızda Karma Test 1 ile 7 arasındaki ilk 7 testimizi çözdük. Onun dışında genel konu tekrarı testimizi çözdük. Şimdi Karma Test 8'e geldik. O videoları da izlemediyseniz arkadaşlar kanalımızda o videoları bulabilirsiniz. İzlemenizi öneririm. Size olumlu katkı sağlayacaktır. Evet, dersimize başlıyoruz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilenler sırasıyla getirilmelidir? Evet. Olaylar yaşananların üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra yazılır. Bu bakımdan orada anlatılanlar daha soğukkanlı olarak kaleme alınmıştır. Evet, bu anı olabilir. Değil mi? Bakalım bir de ikincisine bakalım. İse sıcağı sıcağına hemen o gün yazılır. Yaşananların heyecanı ve canlılığı yansır anlatılanlara. Bu yüzden anlatılanlar oldukça öznel bir nitelik taşır bu türde. Evet, bu da bir günlüktür. Anılar ve günlükler. Birinci sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Evet, birinci sorumuzu yaptık. İkinci sorumuza geçiyoruz. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Nerede ne zaman bu hava çalınsa, hoş geldi geçmişteki güzel günler. Nereye gidersen git günlük tasa, bırak biraz da şad olsun gönüller. Evet, çapraz uyak düzeni vardır. Hece vezni kullanılmıştır. Sıfat tamlaması var. Redif zaten var. Ancak ünlü türemesi burada görülmemektedir. İkinci sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Bu dörtlükle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bülbül bağlıdır kafeste, kavuşursak son nefeste, gül bahçesinde bülbül seste, Veysel yapış zülfü yare. Hangisi söylenemez? Redif kullanılmıştır. Evet, kafeste, nefeste, seste. Buradaki T'ler, ek olan T'lerin hepsi rediftir. Zengin uyak. Zengin uyak burada bulunmamaktadır. Burada sadece tam uyak bulunmaktadır. Evet, üçüncü sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Bu şiirle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Buzlar erir gönlümüzdeki ateşten, karanlıkları yok eder iklimimiz, gün doğar Anadolu'daki güneşten, silinir kızıllık, boyanır mavimiz. Evet, bu şiirle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez dedik. 12'li hece ölçüsüyle yazılmıştır. Doğru. Çapraz uyak vardır. Evet, çapraz uyak var. Redif kullanılmıştır. Evet. Ateşten, güneşten, buradaki tenler rediftir. Evet. Birinci ve üçüncü dizede tam uyak vardır. Eşler, evet.
Konusuna göre satirik bir şiir değildir. Cevabımız E şıkkıdır dördüncü sorumuzun. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenilemez? Çekilmez akılda bu kadar sancı, akıl bir çürük diş, at kurtulursun. Ölmemenin olsa gerek ilacı, eski rafta ara belki bulursun. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenilemez? Evet, baktığımızda 5. sorumuzda düz kafiye örgüsü yoktur burada. Burada çapraz kafiye vardır. Diğerleri bulunuyor. Evet, 6. sorumuza bakıyoruz. Bu parçada söz edilen edebiyat topluluğu aşağıdakilerden hangisidir? 1928'den önce bir antoloji ardından da bir dergi hazırlayarak bir çıkış yapan bu topluluk milli edebiyatçıların sığlıklarına gerçeklikten kopmuş ve içi boşalmış milliliklerine bir tepkiyi dillendiriyordu. İlk ürünlerini bir kitapta toplayan ve amaçlarını canlılık, samimiyet ve daima yenilik şeklinde açıklayan yeni imgeler ve yeni benzetmeler peşinde olan bu topluluk uzun soluklu olmamış, kısa sürede dağılmıştır. Altıncı sorumuzun cevabı tabii ki D seçeneğindeki 7 meşalecilerdir. Bu topluluk 7 meşalecilerdir. 7. sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi masalın özelliklerinden biri değildir? Evet, eğitsel bir nitelik taşıması, olayları öğrenilen geçmiş zaman kipiyle anlatması, olayların belli bir zamana bağlanmaması, evet, İslamiyet'in kabulünden sonra ortaya çıkmış olması, böyle bir genel yargıya ulaşamayız. 7. sorumuzun cevabı D seçeneği. İlk kez kimin tarafından söylendiğinin bilinmemesi doğru. 8. sorumuza bakıyoruz. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde kişileştirme sanatı vardır? Dağa sırtını yaslayan deniz derin bir uykuya dalmış, simsiyah gecede yalnız ışıklar görünüyor üzerinde. Evet, simsiyah gecede yalnız ışıklar görünüyor üzerinde. Bir kere birincide bir kişileştirme var. Gündüzün coşkun dağları çoktan yorulup teslim bayrağını çekmiş bile. Evet, üçüncüde de var. 1 ve 3, 8. sorumuzun cevabı B seçeneği. 9. sorumuza bakıyoruz. Bu dizelerdeki en belirgin söz sanatı aşağıdakilerden hangisidir? İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine şu kara toprağa girenlerindir. Evet, 9. sorumuza baktığımızda burada benzetme sanatının en belirgin söz sanatı olduğunu görüyoruz. 10. sorumuza geçiyoruz. Bu dörtlükle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Bağrımda yağdını dağılıyorum bak, ben de senin gibi ağlıyorum bak, eriyip izinde çağlıyorum bak, eğil gözyaşından iç, Arkadaşlar küçük bir problem oldu. Sayfa kayıp durdu. Düzelttim şimdi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eriyip izinde çağlıyorum bak. Eğil gözyaşlarından iç dedin bak. Bu dörtlükle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? 10. sorumuza baktığımızda sözcük ve ek halinde redif vardır. Doğru. Lirik bir söyleyiş vardır. Zaten okurken yapıyoruz. 11'li hece ölçüsüyle yazılmıştır. Evet. Yarım uyak kullanılmıştır. Buraya baktığımızda yarım uyak kullanılmamıştır. 10. sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Dağ, ağ, çağ. Burada tam uyak vardır. Evet, 10. sorumuzu tamamladık. Ağlar tam uyak. 11. sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki dizelerin hangisinde zengin uyak vardır? Evet. Dağların yere indi koyu serin gölgesi, düştü yeşil ovaya kubbelerin gölgesi. Evet, A seçeneğinde zengin uyak vardır. 11. soruyu tamamladık. 12. soruya geçiyoruz. Bu parçada sözü edilen edebiyat türü aşağıdakilerden hangisi olabilir? 16. yüzyıl Fransız yazarı Montaigne bu türün yaratıcısıdır dediği an hemen aklımıza deneme gelecek. 12. sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Bizde de Cemil Meriç denilebilir. Yani Cemil Meriç'tir. 13. Aşağıdakilerden hangisi makale ve denemenin ortak özelliğidir? Evet. Hemen her konuda yazılabilmesi, yani A seçeneği makale ve denemenin ortak özelliğidir. Evet, 13. sorumuzun cevabı A. 14. sorumuza geldik. Aşağıdaki vezinlerin hangisinde redif kullanılmıştır? 14. sorumuza bakıyoruz. Evet, içinde, güzelliğinde D'ler burada rediftir. Evet, 14. sorumuzun cevabı D seçeneği. 15. sorumuza geliyoruz. Aşağıdaki dizelerin hangisinde redif yoktur? Sökülüverdi, dökülüverdi. Burada var. Savrulur, kavrulur var. Dilime kelime. Evet, burada 13, 10, 15. sorumuza baktığımızda burada bir redif olmadığını görüyoruz. 15. sorumuzun cevabı C seçeneği. 16. sorumuza geçiyoruz. Bu parçada söz edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Fahriye abla şiiriyle çok meşhur olan şairimiz Baudelaire ve Verlaine gibi şairlerin temsil ettiği çağdaş Batı şiirine yakındır. Ahmet Muhip Dıranas'tır. Cevabımız 16. sorumuzun cevabı B seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, KPSS'de de 2020 KPSS'de de geldi. Fahriye abla Olvido şiirleri kime aittir diye Ahmet Muhip Dıranas'ındır. 17. sorumuza bakıyoruz. Bu parçada söz edilen yazınsal tür aşağıdakilerden hangisidir? Ömer Seyfettin'in yazdıkları bu niteliktedir diyor. Yani şurayı çok okumaya da gerek yok. Belli şeyleri bulup çıkardığımızda zaten sonuca ulaşıyoruz. Cevabımız tabii ki öyküdür. Ömer Seyfettin olay öyküsünün bizim edebiyatımızdaki temsilcisiydi. 17. sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, 17 soruluktan oluşan karma test 7'mizi 8'imizi tamamladık. Yani küçük bir hata oldu, aksaklık oldu ekran kaydı. Onun dışında iyi çözümledik, iyi yaptık. Evet, bir sonraki karma testimizde görüşmek üzere.